yirmi altı yaşına tek başına açtığı yayınla giren Kerem Aktürkoğlu annesini aradı.
Alo.
Efendim oğlum.
Anacığım ne yapıyorsun? Selamünaleyküm.
Aleykümselam. İyiyim annem, sen nasılsın?
Kaç, ne kadar kişi izliyor Batu?
Yirmi bir.
Bak yirmi bir bin kişiyle birlikte doğum günümü kutluyorum anne bak.
Yirmi bir bin.
Öyle yalnız mazlum değil bak.
Günün tekrar kutlu olsun anneciğim. Öpüyorum seni.
Sağ ol anacığım, bak kekim de burada. Marketten aldım. Senin için de bak keki yiyorum.
Şifa olsun.
Mutlu musun?
Mutluluk.
Muruk muruk yok. Öyle bir şey yok. Bak herkesin sana selam var.
Sen de herkese çok selam söyle.
Aleykümselam. Öpüyorum seni anacığım, tamam mı?
Biz de, biz de seni seyrediyoruz abi.
Ha, tamam. Herkese selam söyle.
Öpüyoruz seni. Allah'a emanet ol.
Hadi öp.